Trump ve Xi anlaşmaya vardı. Bu durumun piyasalar üzerindeki etkisi ne olur?
Büşra Hanım, bugün aslında piyasaların şu ana kadar en azından kısmi anlamda beklediği oldu diyebilirim. İki ülke lideri buluştular ve birçok konuda anlaşmaya vardıklarını söylediler. Hatta Trump dedi ki yakın vadede Çin'le bir tarife, daha geniş çerçeveli bir tarife anlaşması imzalayabileceğimizi düşünüyoruz dedi. Şimdi zaten son 2 haftadır bu noktada piyasanın beklentisine baktığımızda piyasa hep olumlu bekleyiş içerisindeydi. Çin'le ABD'nin mutlaka anlaşacağını düşünüyordu. Özellikle burada ABD'den gelen tavizler, ABD'den gelen olumlu açıklamalar çok etkili oldu diyebilirim. Bir de ekipler biliyorsunuz Malezya'da görüştüler hafta sonu. 4,5 saatlik bir görüşme oldu. Ardından ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'ın açıklamaları oldu. Birçok ihtilaflı konuda anlaştık dediler. Piyasa dedi ki o zaman tamam, liderler simgesel bir görüşme yapılacak. Arkada birçok konu konuşuldu, anlaşıldı. Dolayısıyla da buradan çok olumsuz bir şey çıkmaz havası vardı. Fakat sonrasında gel gelelim, evet bir açıklama geldi. Fakat kısmi bir açıklama geldi. O da şu: biliyorsunuz ABD Çin'e fentanil ticaretini yeterince kısıtlamadığı için %20'lik ek tarife koymuştu. ABD dedi ki bu konuda yeterince çaba sarf ediyorsun, bunu %20'den %10'a indirdim dedi. Karşılığında Çin dedi ki ben işte soya fasulyesi dahil olmak üzere bazı tarım ürünlerini ABD'den almaya başlayacağım dedi. Evet, bunlar olumlu adımlar. Fakat yeterli mi? Bence değil. Çünkü piyasa nasıl beklediği ve piyasa nasıl gözünün olduğu yer. Örneğin şimdi bu tarife anlaşması niye çıkmıştı? Çin demişti ki nadir toprak elementlerin ihracat kontrollerine bir sıkılaşma getireceğim. Yani ABD ihracatı azaltacağım dedi. ABD de bunun üzerine kızarak, sinirlenerek Çin'e karşı tarife uygulayacağım demişti. Henüz orada bir açıklama yok. Benim yabancı basından takip ettiğim kadarıyla gözlemcilerden bazıları diyor ki aslında Çin bu konuda çok da geri adım atmadı, geri adım atmakta isteksiz diyor. Şimdi eğer gerçekten böyle olursa o zaman gerçek anlamda istikrarlı, sürdürülebilir bir tarife anlaşması ortaya çıkabilecek mi? Bu ayrı bir tartışma. Fakat şu an piyasa hala taraflara bence kredi veriyor diye düşünüyorum ben. Çünkü çok ciddi hem Xi Jinping Çin tarafında hem Trump tarafında da açıklamalar var. Ama tam anlamıyla da çok güçlü pozitif bir fiyatlama yapıyor mu şu an itibariyle? Ben yapmadığı kanaatindeyim. Sabah saatlerinde görüşme başlamadan önce 3920'li 30'lu seviyelerde olan altın sonrasında bu anlattığım kısmi sonuçlarla birlikte 3980'lere kadar 50 dolar bile çok kısa sürede yükseldi. Çünkü pek aradığını bulamamıştı. Onun için şimdilik kısmi pozitif bir hava olduğunu görüyorum. En azından masa devrilmedi. En azından taraflar görüştü. En azından olumlu açıklamalar yaptı. Evet ama yetmez. Bunun devamını da görmek gerekir. Olur da gerçekten o bazı gözlemcilerin dediği gibi Çin nadir toprak elementleri konusunda ihracatı tam anlamıyla açmazsa yeniden anlaşmanın uzadığı, daha böyle istediğimiz kadar olumlu fiyatlamanın olmadığı bir süreçte olabilir. Dolayısıyla küresel risk iştahı açısından önemli diye düşünüyorum. Şimdilik piyasa kısmi olumlu fiyatlıyor. Bakın Şahin Fed'i bile geride bıraktı. Orayı bile piyasa çok güçlü bir şekilde negatif fiyatlamadı diyebilirim aslında.
Evet. Peki hocam, Altın son günlerde büyük kayıplar verdi. Şimdi de ABD ile Çin anlaşması sağlandı. Bu durumda altın fiyatları ne durumda olur? Sene sonu beklentileri tekrardan geriler mi?
Tabii şöyle, evet, altında ve gümüşte bir çok güçlü diyemeyeceğimiz bir düzeltme oldu. Çünkü en az bir %10'luk teknik düzeltme görmemiz lazım ama altında da gümüşte de, özellikle altın tarafında diyelim, bir düşüş oldu. Fakat sonrasında dengelenme çabası içerisinde olan bir altın ve gümüş görüyorum. Yani tepki verme çabası içerisinde son birkaç gündür altın var. Tabii yatırımcılar burada yanlış anlamasınlar. Yani altının dönem dönem veya gümüşün pozitife geçmesi tam anlamıyla düşüşün bittiği anlamına gelmez. Teknik olarak baktığım zaman altın ve gümüşte aslında çok olumlu bir tabloyu hala görmüyorum. Tam anlamıyla düşüşün bittiğini söylemek altında gümüşte mümkün değil. Örneğin altında 4040 üstü bir seviyeyi görmemiz lazım. Bunun gramdaki karşılığı 5455 TL'dir. Bitmez. Daha rahat bir nefes almak için artık toparlanma başlıyor. Yükselişi görebiliriz, tetikteyiz demek için 4160 dolar. 4160 dolar üzerinde tutunan bir altın görünce evet diyebiliriz ki acaba alım zamanı geldi mi, alım yapabilir miyiz diye o zaman düşünmeye başlayacağız. Bunun gramdaki karşılığı 5618 TL'dir. 5618 TL üstünde tutunmayı görmeden gram altın tarafında alıcı olmak açıkçası çok doğru değil. Yine gümüşe bakıyorum. 50 dolar üzerinde tutunmayı görmeden düşüş tam anlamıyla bitti demek doğru değil gümüş tarafında. O nedenle bu seviyeleri görmeden altın ve gümüşteki yükselişler yanıltıcı olabilir. Bunlar tepki yükselişleri. Sonrasında tepkiyle yükselemeyen altın gümüşte çok sert düşüşler görülebilir. Düşüşün daha sertleştiği yerler var. 3960 dolar. Bakın oranın altına dün de indi Şahin Fed'li altın. Fakat yeniden tepki verdi. Dolayısıyla şu an ne yükselebilen ne de düşen altın var. 3960 dolar altı ki bunun gramdaki karşılığı 5347 TL'dir. Hızlı düşüş görebiliriz. 3750'lere doğru, 5050 TL'lere doğru gram altında düşüş gelebilir. Gümüşteki 47,5 dolar. Gümüşte hassas noktamız. Buranın altına sarkmalarda 44-43 dolarların yolu açılabilir. Onun için şu an bence alım yapılmamalı. Satım için de açıkçası özellikle altın yatırımcısı için net bir şey söylemek çok zor bu noktada. Yani bu sizin kısa vadeli trade mi ediyorsunuz, orta uzun vadeci misiniz, farklı yatırım araçlarına eğiliminiz ne yönde? Buna göre değişir bu sorunun cevabı.
Yatırımcı tercihine göre.
Ama ben bir miktar, evet, yatırımcı tercihine göre değişir. Net bir şekilde satmalısınız ya da net bir şekilde satmamalısınız demek çok kolay değil. Neden? Çünkü işte belli desteğin altına inip, örneğin 3960 altına inip sonra yeniden tepki verebiliyor. Onun için sanki biraz daha özellikle altın tarafında izle gör yapmaya devam etmek lazım. Dolayısıyla da en azından portföyünüzün bir kısmını uzun vadeli tutup bir kısmını trade etmek dediğimiz, yani kademeli satışta düşünebileceğiniz bir strateji doğru olabilir. Yani artık biraz borsa yatırımcısı gibi bakmak lazım altına. Tamamen tüm varlıkları elden çıkarmadan, tüm portföyünüzü daha orta uzun vadede hedge etme adına altına, gümüşe dokunmamak, özellikle altına güvenli liman varlığı olarak, ama bir kısmıyla da çok güçlü yükselişlerde ya da güçlü düşüşlerin önüne geçmek adına kar alımı yapmak çok mantıklı olabilir. Bu şekilde bir bakış açısı. Yani ne tam anlamıyla kısa vadeli yatırımcı olarak bakarak altınları tamamen elden çıkarmak doğru değil ama tam anlamıyla da portföyü elde tutmak da çok doğru değil. Kısım kısım ayırarak böyle bir kısmıyla trade etmek, bir kısmını da al unut yaparak biriktirme stratejisiyle yola gitmek sanki çok daha mantıklı gibi geliyor. Onun için özellikle altında bence bir miktar daha satmama konusunda direnebiliriz. Gümüş tarafına daha dikkatli olalım. Çünkü gümüşte hareketler çok hızlı ve çok sert olabiliyor. Onun için yani kısa vadeli trade ediyorsanız 47,5 altında kademeli bir şekilde kar alımını da düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun için teknik olarak çok olumlu bir görüntü olmadığını paylaşabilirim. Örneğin şimdi çıkıp da gerçekten ABD-Çin arasında bu beklediğimiz şeyleri duymaya başladığımızda işte o zaman altın ve gümüşte bir miktar daha baskı görmek mümkün. Tersi de söz konusu tabii. Yani beklediğimiz şeyleri duymadığımız zaman, örneğin şöyle bir haber gelirse, evet Çin gerçekten nadir toprak elementleri konusunda ihracatı ile ilgili çok adım atmakta isteksiz gibi bir tablo görürsek elbette ki bu altın gümüşe güç de verebilir. Ama benim yakın vadede beklentim bir düşüş olsa da çok büyük çöküş beklemiyorum altın tarafında. Belirli bir süre böyle sanki dinlenmek isteyen, yatayda gitmek isteyen, belli seviyeler arası gel git yapan altın gümüş olabilir gibi. Yani o eski tarihi zirveyi kırıp yeni bir rally yakın vadede çok mümkün gibi görünmüyor bu şartlarda Büşra Hanım.
Şu an yatırımcılar almak için sizin verdiğiniz o kritik seviyeleri bir bekleyecekler. Buraya sarkmadığı sürece kar alışı yapabilirler buradan.
Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani kendi ihtiyaçlarına göre, örneğin işte hiç konutunuz yoksa ev almak istiyorsanız konut fiyatları da artık bundan sonra bir miktar daha yükselebilir. Dolayısıyla altında yakın vadede ben güçlü bir rally beklemediğim için örneğin değerlendirilebilecek alternatiflerden biri bu olabilir. Onun için kesin satın demiyorum. Kesin sat önerim yok ama kesin almama önerim çok net altın ve gümüş tarafında.
Yani şu an alım için uygun değil diyoruz.
Evet, tutulabilir ama alım için uygun değil kesinlikle Büşra Hanım.
Peki hocam, konut fiyatları dediniz. Konut fiyatlarında artış faiz indirimlerine bağlı olarak gerçekleşebilir değil mi? Buradan böyle bir sonuç çıkabilir. Çünkü bankaların faiz kredilerini düşürmeleri durumunda talep patlayacak bu sefer. Buradaki senaryo nasıl?
Evet Büşra Hanım şöyle, şimdi konut fiyatlarında evet yani tarihsel olarak baktığımızda Türkiye'de faizler indikçe orada çok güçlü faiz, hatta faizler inmeden önce beklentinin satın alınmasıyla fiyatlarda çok güçlü yükselişler görüyoruz. Fakat bu kez öyle değil, bu kez farklı. Bu kez faizler inse de, ki faizler de zaten çok güçlü inmiyor. Faizler inse de güçlü reel pozitif faiz olmaya devam edecek. Faizler inse de BDDK'nın konut kredileri üzerinde, ipotek kredileri üzerinde sınırlamaları devam ediyor. Orayı kolay kolay gevşetmeyecekler. O nedenle çok güçlü konut fiyatları da bir yükselişi beklememek lazım. Bakın faizler iniyor ama konut fiyatları hala reel olarak değer kaybediyor. Ha şöyle bir anekdot da paylaşayım. İlden ile değişiyor. Örneğin Ankara'ya baktığınızda Ankara'da çok güçlü fiyat artışları var. Yani çok ciddi anlamda nominal olarak fiyatların arttığını görüyoruz. Enflasyon üzerinde artışlar var. Çünkü Ankara deprem bölgesi değil. Deprem bölgesinden ciddi oraya bir göç olduğunu görüyoruz. İlden ile değişebiliyor bu. Ama genel Türkiye genelinde baktığımızda hala konut fiyatları güçlü artmıyor. Hatta şöyle Büşra Hanım, bir paradoks var konut fiyatlarında son 3-4 aydır. Konut satışları çok güçlü ama konut fiyatları güçlü artmıyor. İlginç olan durum var. Bu kadar güçlü konut satılıyorsa peki fiyat niye gitmiyor? Çünkü sebebi şu: konutlarını satanlar nakde sıkışan sanayiciler, nakde sıkışan bireyler. Dolayısıyla ucuz ucuz sırf satıp nakde ulaşayım diye evlerini satmak zorunda kalan bireylerden oluşuyor ağırlıklı piyasa. Bu nedenle de satışlar güçlü olsa da fiyat yukarı gitmiyor. O nedenle yakın vadede zaten son enflasyon datasıyla faiz indirimleri de sekteye uğradığı için, yani en azından montanı azalacağı için ya da daha güçlü gitmeyeceği için ve BDDK Da sınırlamaları devam ettireceği için ben konut fiyatlarında açıkçası yakın vadede çok güçlü bir artış olacağı kanaatinde değilim bu noktada. Elbette artacaktır ama çok güçlü artmayacaktır.
Şimdi enflasyon tarafına gelmek istiyorum. Enflasyon rakamları açıklanacak. Sizce merkezin ya da orta vadelinin programına uyumlu bir şekilde mi gelecek? Buradaki senaryo nasıl olacak?
Evet, yani çok belirsiz bir senaryo var Büşra Hanım. Çünkü son 2 aylık veriye baktığımızda yani beklentilerden çok sapan, piyasa beklentisinin çok ötesinde verilerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla da şimdi ağırlık ne taraf derseniz daha kötümser taraf daha ağırlık basıyor. Örneğin benim aylık beklentim %2,6. Böyle olursa çok cüzi bir yıllık enflasyonda düşüş görürüz. Yani dezenflasyon süreç belki sekteye uğramaz ama çok cüzi bir düşüş olur. Ama bunun üzerinde bir rakam görürsek 3'e yakın bir rakam piyasayı çok rahatsız edebilir ve yeniden dezenflasyon süreç ikinci ay üst üste sekteye uğrabilir. Yani enflasyon düşmez, yıllık enflasyon artabilir. Bu da piyasa psikolojisini çok olumsuz etkileyebilir. Çünkü en azından öyle veya böyle yıllık enflasyon düşüyor diyorduk. Program çalışıyor diyorduk. Dolayısıyla programın çalışmadığına dair algıları güçlendirebilir ve hepten Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştırabilir. Çünkü orta yolu bulmaya çalışan Merkez Bankası var. Bir tarafta enflasyon çok yüksek, nasıl faiz indirirsiniz? Önümüzdeki sene %16 hedef var, nasıl tutturacağız diyen şahin bir kesim. Diğer tarafta da faizi artırsanız ne olur ki? Faiz artırarak çözemiyorsunuz enflasyonu. Daha fazla üretime, reel kesime zarar vermeyin. Artık faizi indirin, başka alanlarda adım atın da enflasyonu öyle indiren diyen bir kesim var. Her iki kesime de dileklerine, taleplerine cevap vermeye çalışan, kendi şartlarını en doğru kullanmaya çalışan bir Merkez Bankası köşeye sıkışabilir bu kez. Hepten işi zorlaşabilir. O açıdan pazartesi günü dananın kuyruğu kopacak diyorum. Dolayısıyla piyasa adını daha olumluya ya da daha olumsuza gittiği bir süreci göreceğiz. Beklenti üstü enflasyon çok rahatsız eder piyasayı. Borsa tarafında bir baskı getirebilir, umutları azaltabilir ama beklenti altı, hele ki 2'nin altında bir enflasyonda aksine piyasada umutları artırıp Merkez Bankası rahat bir şekilde Aralık'ta da faiz indirimi fiyatlaması gündeme getirerek borsada da 11.000 üstü 11.600'lere doğru bir yükselişi de gündeme getirebilir. O açıdan çok kritik saat 10 pazartesi günü Büşra Hanım.
Şimdi borsa demişken borsa tarafına gelmek istiyorum. Borsa için bir de sene sonu beklentileri çok güçlü bir şekilde yükselecek diye bir söylenti var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ve öne çıkabilecek sektörler neler?
Evet Büşra Hanım, maalesef çok gerideyiz o söylemin. Çünkü en büyük tutunduğumuz dal faiz indirimleriydi. Fakat son gelen enflasyon datalarıyla orada da en iyi senaryoda bile çok güçlü faizin inmediği bir sürece gideceğiz.
Evet.
O nedenle sene sonu 14.000, 14.500'ler hatta 15.000'ler olur mu noktasındaydık. Fakat son iki gelen enflasyon datası ve güçlü gelmesi beklenen Ekim'le artık 12.500, 13.000'leri görürsek iyiyiz noktasına geldik. Yani şu an benim maksimum beklentim 12.500, 13.000 aralığı diyebilirim bu noktada. Hatta bunun aşağı yönde olma olasılığı yukarı yönde olma olasılığına göre çok daha güçlü diyebilirim. Çünkü yani en büyük tutunduğumuz, en güçlü dalımız faiz indirimleriydi. Orada işler yolunda gitmiyor. Onun dışında ekonomi dışı siyaset başlıkları çok yoruyor borsayı ve orada da sürekli yeni bir takım haber akışlarıyla karşılaşıyoruz. Zaten o haber akışları borsayı çok baskılıyor.
Orada da ne kadar rahatlık olacak, ne kadar geride bırakacağız bu haber akışlarını? Bu da bir diğer tartışma konusu olacak. Onun için şimdilik en iyi tahlilde 12.000 13.000'ler görülebilecek en iyi seviyeler. Tabii burada faiz indirimine duyarlı sektörler, bankalar uzun süredir istediğimiz hareketi gösteremiyor. Bankalar tarafında eğer faiz indirimleri biraz daha montanlı gibi gidecek olursa, enflasyon iyi gelirse bankalar, işte holdingler, gayrimenkul yatırım ortaklıkları orada elbette dönem dönem çıkışlar oldu ama son dönemde istenildiği gibi gitmiyor. Bir de şu var tabii, artık sadece çimentolar bu arada, inşaat, özellikle bu sosyal konut projeleriyle birlikte devletin ön plana çıkan sektörler arasında taş toprak endeksi. Bir de tabii yan hisseler dediğimiz BIST 100 dışı hisseler var. Orada da son dönemde hareketlenmeler görüyoruz. Orada da özellikle geri kalmış, bilanço beklentisi iyi ve iyi bilanço gelen şirketlerde, çarpanları açısından uygun şirketlerde de bence yan hisselerde de bir hareketlenme daha iyi borsayla birlikte görebiliriz.